Ekranın başında bizleri izleyen bütün vatandaşlarımızı kalbi duygularımla selamlıyorum. Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Nevroz bayramınızı kutluyorum. Rojavaya Nevrozê piroz be, Cejnavaya Nevrozê piroz be. Rojê ve her nexweş wek Nevrozê bin. Nevroz bila bibe sedema aşitî û biratî û wekheviyê. Bana bu fırsatı verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ben Dırbaz Büyüksu, 1974 Yüksekova doğumluyum. İlkokulu Esendere'de, Ortaokulu Yüksekova'da, liseyi Hakkari'de tamamladım. Üniversiteyi Anadolu Üniversitesi Eskişehir'de Kamu Yönetimi bölümünde bitirdim. 1992-93 yılları arasında ücretli öğretmenlik yaptım. 1995 yılında Esendere Belediyesi'ne işçi olarak girdim. 1997 yılında Esendere Belediyesi'nin açmış olduğu memurluk sınavına girerek memur olarak atandım. 2010 yılında İçişleri Bakanlığı'nın açmış olduğu görevde yükselme sınavına girerek Mali Hizmetler Müdürü kadrosuna atandım. 2018 yılına kadar bu görevi yürüttüm. 2018 yılı sonunda görevimden istifa ederek 2019 yılı belediye seçimlerine aday olmak üzere istifa ettim ve 2019 yılından bugüne kadar bu görevi yürütmekteyim. Belediye başkanı görevini yürütmekteyim. Şimdi belediyemiz 1995 yılında belde statüsüne kavuştu. Yaklaşık 30 yıldır belediyedir. Benden önceki arkadaşlar 25 yıl maalesef hizmet adına bir çivi çakmadılar. Biz Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar yapılmayan hizmetleri beldemizde yaptık çok şükür. Bunları şu şekilde özetleyelim. Öncelikle tabii ki biz göreve başladığımızda sınırda hizmet var, hizmette sınır yoktur şiarı ile hareket ederek beldemizde gerçekten sınırsız hizmetler yaptık. Sadece beldemizde kalmadık. Bunu aynı zamanda beldemizin sınırları dışına da taşıdık bu hizmetleri. Yüksekova ilçe merkezine de taşıdık. Şimdi bu yaptığımız hizmetleri kısa kısa ben size anlatayım. Öncelikle beldemizde hizmet adına hiçbir şey yoktu. Gerçekten biz her şeye sıfırdan başladık. Çünkü biz bir enkaz devraldık. Bizde gençlerin boş vakitlerini geçirebileceği spor tesisleri yoktu. Biz öncelikle bütün gençlerimizi ilgilendiren ve boş vakitlerini geçirebileceği spor tesisleri yaptık. Bir adet kapalı halı saha yaptık. Bir adet gençlik merkezi yaptık. Sem sahası yaptık. Portatif yüzme havuzu yaptık. Ondan sonra yine içme suyuyla ilgili büyük sıkıntılar vardı beldede. Biz içme suyunu %80 oranında çözdük. 2000 metre uzunluğunda 200'lük boru döşeyerek içme suyunu büyük ölçüde çözdük. Şu anda vatandaşlarımız içme suyunu ücretsiz olarak kullanıyorlar. Yine beldemizde düğün salonu yoktu. Hakkari, Yüksekova belediyeleri 100 yıllık belediyelerdir. Bunların düğün salonları yok. Düğün salonumuzu bitirerek halkımızın hizmetine ücretsiz bir şekilde sunduk. Bu inşallah önümüzdeki dönemde de bu şekilde devam edecektir.
Yine bütün mahallelerimizde, 4 mahallemizin tamamında biz mahallelerimize 124 bin metrekare parke taşı döşedik. Bu inanılmaz bir rakamdır. 124 bin metrekare parke taşı döşedik. Beldemizi yollarını ilk defa biz sıcak asfaltla buluşturduk. Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar beldemiz yollarını sıcak asfaltla buluşturduk. Yine Güvenli Mahallesi'nin 7 kilometrelik kısmını sati kaplama asfaltla yaptık. Beldemizin 2 tane mahallesine kadın taziye evi yaptık. Güvenli Mahallesi ile Sarıyıldız Mahallesi'ne 2 kadın taziye evi yaptık. Yine Hakkari bölgesinin hiçbir belediyesi, Çukurca Belediyesi hariç hiçbir belediyesinde kadın taziye evi yoktur. Biz gerçekten verdiğimiz sözlerin tamamını tutarak, hatta üstüne çıkarak, hedeflerimizin çok çok üstüne çıkarak bütün vaatlerimizi yerine getirdik. Özellikle eğitim alanında çok ciddi yatırımlarımız oldu, çok ciddi desteklerimiz oldu. Yani buna gönül belediyeciliği diyebilirsiniz, buna sosyal belediyecilik diyebilirsiniz. Bütün öğrencilerimizin 5 yıldır bütün YKS sınav ücretlerini biz yatırıyoruz. KPSS sınavlarına giren öğrencilerin yol masraflarını biz karşılıyoruz. Ondan sonra üniversitede okuyan bütün öğrencilerimizin burslarını biz karşılıyoruz. Her ay düzenli olarak biz üniversitede okuyan bütün öğrencilerimize burs veriyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde de bu burslar devam edecektir. Her yıl başında bu burslar dışında onlara eğitim desteği veriyoruz. Önümüzdeki dönemde de inşallah Allah nasip ederse bunlar devam edecektir. 4 tane mahallemizin tamamına biz çocuk parkı kurduk. Yine istinad duvarı 2200 metre uzunluğunda merkez mahallesi içinde geçen Büyükçay'da istinad duvarı yaptık. Çift taraflı istinad duvarı. Yine spor tesislerimizin olduğu ve düğün salonumuzun olduğu bölgeye 400 metre uzunluğunda çift taraflı perde duvarı yaptık. Sulama kanalları yaptık. 4 mahallemizin tamamında ve köylerinde biz sulama kanalları yaptık. İlk defa bizim beldemizde sulama kanallarını yine biz yaptık. İnşallah bundan sonraki dönemlerde de Allah nasip ederse yine biz yapacağız. Biz yine sosyal belediyecilik kapsamında bütün berivanlarımızı yazın yaylalara ücretsiz olarak götürüp getiriyoruz. Yine sosyal belediyecilik kapsamında bütün vatandaşlarımızı hem Esendere Merkez, Sarıyıldız ve Konuklu ile Yılmaz Mahallesi, Soğanlı, Yamaç, Güzlüce köylerinde ikamet eden bütün vatandaşlarımızı düzenli olarak her gün Yüksekova'ya bedava getirip götürüyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de yine bu devam edecektir. Bunlar tamamen gönül belediyeciliğiyle yapılan hizmetlerdir. Tamamen sosyal belediyecilik kapsamında yapılan hizmetlerdir.
Yüksekova'da biz neler yaptık? Yüksekova'da özellikle eğitim alanında çok ciddi hizmetlerimiz oldu. Onlarca okulun onarımını biz yaptık. Dış cephe boyasını yaptık. İmam Hatip Anadolu Lisesi'nde çok güzel bir kütüphane yaptık. Esendere Belediyesi olarak çok güzel bir kütüphane yaptık. Yine her yıl bütün çocuklarımıza, anaokulundan tutun lise son sınıfına kadar bütün çocuklarımıza, öğrencilerimize biz kaynak kitap yardımında bulunuyoruz. Yine Esendere İlköğretim Okulu'nun 2200 metre genişliğindeki bahçesine biz parke taşı döşedik. Bütün mezarlık yollarını parke taşıyla döşedik. Sağlık ocağının yolunu parke taşıyla döşedik. Bütün camilerimizin önünü parke taşıyla döşedik. Yine Yılmaz Mahallesi'nin camisiyle Güzlüce Camisi'nin onarımını biz yaptık. Ayrıca her yıl düzenli olarak bütün camilerimizin kışlık yakıtlarını biz alıyoruz. Okullardaki bütün kaloriferci ve temizlikçi paralarını belediye olarak biz karşılıyoruz. Özellikle 2 yıllık pandemi döneminde belediyemiz vatandaşlarımıza çok ciddi anlamda destekler oldu. Her yıl Ramazan ayında ayrım yapmaksızın, maddi durumlarına bakılmaksızın bütün vatandaşlarımıza gıda yardımı desteğinde bulunduk. Biz geldiğimizde maalesef araç filomuz hiç yoktu. Yaklaşık 20 tane araç alarak araç filomuzu genişlettik ve bu araçların tamamını biz hibe şeklinde aldık. Tek kuruş para biz harcamadık. Çok şükür araç anlamında şu anda bizim bir sıkıntımız yok. Yine biz düzenli olarak beldemizde yeni doğan bütün bebeklere hoş geldin bebek seti veriyoruz. Bunun içinde bir bebek için ihtiyaç duyulan her şey mevcuttur. Yine bütün taziyelerde 3 günlük taziye boyunca çay, şeker ile bir günlük taziye masraflarının, yemek masraflarının tamamını belediye olarak biz karşılıyoruz. Şimdi gümrüğün girişiyle ilgili bizim Ulaştırma Bakanlığımıza bir talebimiz oldu geçen yıl sonbaharda. Girişi biliyorsun çok berbat bir görüntü vardı, çok kötü bir görüntü vardı. Sağ olsunlar bizim Ulaştırma Bakanımız bizi kırmadılar. Tamamını biz parke taşıyla döşedik. Oranın hem yolunu sıcak asfalt yaptırdık hem de kaldırımları parke taşıyla döşedik. Şu anda çok güzel bir görüntü var. Bu da hem İran'a karşı hem dışarıda gelen insanların güzel bir izlenim edinmesi konusunda iyi bir şey oldu. Yine beldemizde maalesef insanların para havalesi için ya da para çekmek için kullanabilecekleri bir ATM, bir banka yoktu. Biz Ziraat Bankası'na ait bir tane ATM'yi beldemize getirerek halkımızın hizmetine sunduk.
Bu da güzel bir hizmet oldu. Halk da bayağı memnun. Ben kendim herhangi bir Esendere dışında başka bir yere aday olma konusunda bir fikrim olmadı. Ama dışarıda dostlardan, arkadaşlardan, genel merkezden, ilçe teşkilatından, il teşkilatından bu yönde bana teklifler geldi. Ben bu teklifi kabul etmedim. Kabul etmememin sebebi de Esendere'deki yarım kalan projelerimi devam etmek istedim. Bir 5 yıl daha Esendere'de devam etmek istediğim için ben bu teklifi kabul etmedim. Tabii ki Yüksekova için. Yüksekova için seni Yüksekova'da aday gösterelim gibisinden bir teklif geldi. Ben bu teklifi kabul etmedim. Tabii Allah nasip ederse seçilirsek sosyal belediyecilik anlamda yaptığımız hizmetlerin tamamı yine aynı şekilde devam edecek. Nedir bu hizmetler? Öğrencilerin bursları yine aynı şekilde her ay düzenli olarak hesaplarına geçecek. Biz bu yıl 7,5 milyon para verdik her öğrenciye. İnşallah biz seçilirse gelecek yıldan itibaren her öğrenciye iki taksit halinde 10.000 TL para aktaracağız hesaplarına, üniversitede okuyan öğrencilere. Yine YKS sınav ücretlerini biz yatıracağız. Yine KPSS sınav ücretlerinin yol masraflarını biz karşılayacağız. Sosyal belediyecilik anlamda yine camilerimizin bütün masraflarını, okullarımızın bütün masraflarını biz karşılayacağız. Taziye giderlerini yine biz karşılayacağız. Ücretsiz servisimiz yine devam edecek. Buna ek olarak haftada 3 defa Güvenli Mahallesi'ne, haftada bir defa Pagenk, Yediveren, Kamber köylerine ve Yamaç mahallesine, yani Medresa'ya inşallah haftada bir defa bu köylere de ücretsiz servislerimiz yine devam edecek. Bunun müjdesini ben burada vermek istiyorum. Yine Yılmaz mahallesine bağlı Soğanlı, Güzlüce, Merkez mahallesine bağlı Kasran, Konuklu ile Merkez Mahallesi'nin kendisi ve diğer mahallelerimizin sulama kanallarını inşallah bitireceğiz. Onları da halkımızın hizmetine sunacağız. Yine çiftçilerimize yönelik desteklerimiz olacak. Çiftçilerimize düzenli olarak çiftçilikle uğraşmak isteyen vatandaşlarımıza mazot ve gübre desteğinde bulunacağız. Gençlerimize yönelik bir projemiz var. Özellikle 18-25 yaş arasındaki gençlerimize aylık 5 GB internet desteğinde bulunacağız. Yılmaz Mahallesi ve grup köy yollarının tamamı inşallah asfaltlanacak. Torsonlar Mahallesi'nin yolu inşallah parke taşı ile döşenecek. Konuklu Mahallesi, Kasran Mahallesi yolları asfaltlanacak. Güvenli Mahallesi, Pagenk Mahallesi'nin kalan kısımları inşallah parke taşı ile döşenecek. Yine Yılmaz Mahallesi'nde bizim geçen dönem bir sözümüz vardı, yetiştiremedik. İnşallah arsasını satın aldık. Bu dönemde inşallah kadın taziye evini de Yılmaz Mahallesi'ne yapacağız. Ama ilk işimiz, dediğimiz gibi en önemli işimiz Yılmaz Grup Köy Yolları ile Yılmaz Mahallesi'nin kadın taziye evinin yapılması. Sosyal belediyecilik anlamında yine İçme suyumuz bedava olacak. Emlak parasını hiçbir şekilde vatandaştan geçen dönem almadığımız gibi bu dönemde de almayacağız. Berivanlara yönelik çalışmalarımız, yine hizmetlerimiz aynı şekilde ücretsiz bir şekilde devam edecek. Bütün servis paralarını belediye olarak biz karşılayacağız. Merkez Mahallesi'ne bir adet kütüphane inşallah yapacağız. Yine Merkez Mahallesi eski okullar mevkiinde tepede bulunan yere inşallah vatandaşlarımızın, ailelerimizin dinlenebileceği bir seyir tepesi inşallah yapacağız. Yine Güvenli ve Yılmaz mahallelerine kapalı halı saha yapacağız. Gençlerimize sözümüz var, inşallah onları da bitireceğiz. Yine Merkez Mahallesi'ne bir adet kültür merkezi yapmayı düşünüyoruz. İnşallah onu da başaracağız. Düğün salonumuz yine 5 yıl içerisinde vatandaşlarımıza, evlenecek çiftlerimize ücretsiz bir şekilde sunulacak. Vatandaşlarımız burada düğünlerini yaptığı takdirde hiçbir şekilde onlardan tek kuruş para alınmayacak. Yine vatandaşlarımızın, çiftlerimizin evlenme akitlerini belediye olarak ücretsiz bir şekilde gerçekleştireceğiz geçen dönem olduğu gibi. Yine amatör spor kulüplerine biz her zaman destek olduk. Bundan sonra da inşallah destek olacağız. Engelli vatandaşlarımıza yardımlarımız devam edecek. Yaşlılara olan yardımlarımız devam edecek. Seçimler bir yarıştır. Biz seçilme şansımızı Allah'ın izniyle çok yüksek görüyoruz. Niye yüksek görüyoruz? Şundan dolayı yüksek görüyoruz. Geçen dönem biz vatandaşımızın karşısına çıktığımızda elimiz boştu. Elimiz gerçekten boştu. Ama boş elimize rağmen vatandaşımız bize inandı, güvendi ve seçimi kazandık. Ama şimdi biz halkımızın karşısına çıktığımızda elimiz doludur. Elimiz güçlüdür. Vatandaş artık iyi ve kötüyü seçebiliyor. Vatandaş artık güzeli ve çirkini seçebiliyor. Vatandaş eser ve hizmet siyasetine oy verecek. Vatandaş boş laflara oy vermeyecek. Artık vatandaşlar gerçekten bilinçlendi. İnsanımız artık gerçekten bilinçlendi. Hakkari bölgesinin genelinde belediyecilik anlayışını değiştirdik. Belediyeciliğin bir hizmet yeri olduğunu, belediyeciliğin siyaset yeri olmadığını biz herkese gösterdik. Biz aslında gönül belediyeciliğini yaptık. Biz herkesi kucakladık. Kimseyi ötekileştirmedik. Kimseyi kutuplaştırmadık. Sen şusun, sen busun demedik. Bütün herkesi bir bütün olarak kucakladık. Hepsi bizim insanımızdır diye kucakladık ve herkese eşit anlamda, eşit bir şekilde biz hizmet götürdük. Biz 31 Mart akşamında şunu dedik. Bizim için siyaset bitti. Herkes bizim vatandaşımızdır. Herkes bizim seçmenimizdir. Biz herkesin belediye başkanıyız. Gerçekten de biz onu yaptık. Halkımız da zaten bunu görüyor. Halkımız gerçekten bunu görüyor. Aslında biz sadece belediye başkanlığını yapmadık. Biz gerçekten 5 yılda halkımızın rençberliğini, halkımızın hizmetkarlığını yaptık.
Adeta deyim yerindeyse Kürtçe söylemek istiyorum. Em bûne xulamê miletê xwe. İnşallah bir 5 yıl daha halkımız yetki verirse biz halkımızın hizmetkarı olacağız. Em bibine xulamê miletê xwe. Belediyecilik zaten kökü itibariyle Arapçadır. Beled, yani işi bilmek demektir. Kürtçe'de de hep beled diyoruz ya. Beled demektir. Bir işin ehli olmak demektir. Yani insanlar kendi işinin bilincinde olacak, kendi işini bilecek. Benim son olarak söylemek istediğim şu. Seçimler yarıştır. İsterim ki seçimler barış içinde, sulh içinde, kardeşlik içerisinde gitsin. Neticede biz hepimiz akrabayız. Esendere'de yabancı kimse yok. Yüksekova'da da yabancı kimse yok. Bütün Hakkari genelinde hemen hemen herkes birbirini tanıyor. Yani biz birbirimizi kırmadan, dökmeden seçimlerin bir bayram havasında, bir festival havasında geçmesini diliyorum. İyi olan kazansın. Ben inanıyorum ki halkımız iyi zaten biliyor, iyi görüyor, güzeli görüyor. Kimin hizmet ettiğini, kimin hizmet edeceğini de çok iyi biliyor. Bütün rakiplerime de başarılar diliyorum ama inşallah seçimi ben kazanacağım.